Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Muhteşem oyunculuğuyla büyük beğeni kazanan Akın Akınözü ile beraber kanalımda hoş bulduk. Yepyeni görüntüleri, mutlu paylaşımlarıyla sosyal medyanın gündemini zapt eden Akın Akınöz'den muhteşem fotoları buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.